Oruç bizi takvaya nasıl ulaştıracak? Yani oruçla takva arasında nasıl bir bağlantı var? Birincisi şudur değerli kardeşlerim, ilk söylemek istediğim şey takva bir irade meselesidir. Mesela örnek veriyorum size. Diyelim ki siz bir yolda dikenler olduğunu biliyorsunuz, tuzaklar olduğunu biliyorsunuz ama iradeniz yok. İradeniz yoksa kendinizi o tuzaklardan korumanız mümkün müdür? Mümkün değildir. Yapmanız gereken sorumluluklarınız var. Bunu biliyorsunuz ama iradeniz yok. O iradeyi gösteremiyorsunuz. Yani ona başlayacak, onu devam ettirecek, onu sonlandıracak o iradeyi gösteremiyorsunuz. Takvalı olmanız mümkün müdür? Takvalı olmanız mümkün değildir. Takva bilgi ve irade meselesidir. Doğruyu bileceksin ve onu yapacak iradeyi göstereceksin. Yanlışı, haramı bileceksin ve ondan kaçınacak iradeyi, iradeyi göstereceksin. Takva budur. Yani ben ne kadar iradeli olursam bilginin yanında o kadar takvalı olmam, takvalı olmam mümkündür. Orucun bana sağladığı en önemli faydalardan bir tanesi iradedir. Oruç beni iradeli kıldığı için ben o iradeyle takvalı olabiliyorum.